Diyanet İşleri Başkanlığı kadrosunda kısa bir süre de olsa imamlık yapmış bir kardeşiniz olarak bu kanunun ayrıntılarına girmeden sadece gönlümden geçenleri paylaşacağım. Burada Diyanet Akademisi kuruluyor. Bu teklif yapılabileceğin en iyisini öneriyor mu? En iyiyi oluşturmak için Diyanet mensupları dışında kimlerle tartışıldı? Üniversitelerden, sivil toplum kuruluşlarından oluşturulmuş hangi kurullarda müzakere edildi ve sonra buraya getirildi? Bunu bilmek hakkımızdır diye düşünüyorum. Bilelim ki sadece Diyanet mensuplarının hazırlayıp getirdiği bir metni tartışıyorsak, bu iyi bir düzenleme olsa bile yapabileceğimizin en iyisi değildir. En iyiyi bulamadığımız bir konuda ziyandayız demektir. Çünkü artık dünya iyi değil en iyiyi gerçekleştirenlerin kazandığı, izzet ve onuru koruduğu bir dünya haline gelmiştir. Mülk suresinin 2. ayeti de bunu ifade etmektedir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyruluyor. Yani Allah ölümü ve hayatı içinizden hanginiz işi en iyi yapacaksınız, bunu denemek için, bunu sınamak için yaratmıştır buyruluyor. En güzel iş nasıl ortaya çıkar? Hayatın pratiklerini yaşamakla üretim sürecinin içinden çıkar. Teknoloji ve bilginin üretildiği alanlar kütüphanelerden daha çok yaşanan hayatın kendisidir. Çağdaş yaşam koşullarından, o koşulların ürettiği bilgi ve teknolojiden, onların nasıl üretim süreçleri oluşturduğundan haberdar değilseniz, sadece teknolojiyle ilgili değil, din ve sosyal bilimler konusunda da gerekli mesafeyi alamazsınız. Ne alaka sayın vekil demeyin, çünkü çok alakası var. Çünkü dini düşüncenin gelişimi de din dışı konulardaki hayat pratiklerine çok borçludur. Medeniyet çalışması yapan araştırmacılar 1412 yıllık İslam tarihini iki döneme ayırırlar. 11. yüzyıla kadarki dönem İslam medeniyetinin zirve dönemidir. İslam dünyası bilimde, teknikte, sanat ve kültürde dünyanın da zirvesindedir. Ama 12. yüzyıldan itibaren İslam dünyası uygarlıkta gerileme dönemine girmiştir. Bu iki dönem arasındaki fark şudur. Yapılan bir araştırmaya göre birinci dönem yani 8. 11. yüzyıllarda yaşamış 4000 önemli Alim veya din dışı konularda bilginin %91'inin devletle işbirliği halinde olmadığı, iktidarlarla birlikte çalışmadığı, kamuda görev almadığı tespit edilmiştir. Ebu Hanife gibi, Ahmed İbni Hanbel gibi pek çokları din bilginleri dahil bağımsız olarak, iktidardan bağımsız olarak ve iktidarın sofrasına oturmanın haram olduğuna inanarak bilimsel çalışmalarını yapmışlardır. Değerli arkadaşlar, gerileme döneminde ise başta din bilginleri olmak üzere hemen hemen tüm bilginler devlet görevlisidir. Yani iktidar ve ulemanın işbirliği vardır. Son 800 yıl bunu ifade ediyor ve bu dönem İslam dünyasının gerileme dönemidir. Bunun sonucu olarak son 800 yıldır İslam dünyasının geliştirdiği teknik, dünyaya armağan ettiği tek bir teknik yoktur. Bugünkü İslam anlayışımızı şekillendirenler de birinci dönem ulemasıdır. İkinci dönem uleması ise içtihat kapısını da kapatmış, birinci dönem ulemasının söylediklerini 800 yıldır aynı kalıplarla tekrar edip durmaktadır. Zaman zaman camilerde vaaz-ı nasihat edenlerin söyledikleri sözleri dinlerken garipliklerin, İslam'ı bir meslek haline dönüştürmenin sıkıntılarını çektiğimizi ben şahsen hissediyorum. Daha bundan 3-5 yıl önce bir il müftümüzün cuma vaazında eski zamanlarda insanların ömrünün 30-40 bin yıl olduğunu, birkaç yıl süre itikaf hayatlarının olduğunu ve onların sevaplarına yetişemeyeceğimizi söylemesi beni hiç şaşırtmamıştı. Çünkü dini meslek olarak görürseniz veya dini bir meslek haline getirir, onda derinleşmeyi de birinci dönem bilginlerinin yazdıklarına, görüşlerine bağlarsanız, dünün hayat pratiklerinin ürettiklerini tekrarlarken sizi dinleyen, sanayide çalışan bir gencin bile gülümseyeceği laflar edersiniz. Tamam işte sayın milletvekili, biz de bunun için Diyanet bünyesinde bir akademi kuruyoruz diyenler olabilir. Ama burada soruyorum. Peki ama Diyanet'in merkez bürokrasisini yüzlerce yıl öncesinin pratikleriyle ortaya çıkan bilgileri ayıklama yapmadan tekrar etmekten kim kurtaracaktır? Hangi pratikleri, pratiğe dayalı üretim metodolojileri kurtaracaktır? Zaman zaman Diyanet'in sitesinde yer alan ilme, mantığa ve akla aykırı fetvaları nasıl yorumlayacağız?
Fetavai Hindiye'de gördüğünüz her fetvayı yayınlamaya kalkarsanız toplum ne düşünür veya toplumu neye özendirmiş olursunuz? Kurumlar bir toplumun ekonomik gelişimini sağlayan temel determinantlardan biridir. Sadece devlet kurumlarını kastetmiyorum. Din de her ülkede ana kurumlardan biridir. Bakın, Max Weber, Batı'da sanayi devrimi sonrası ekonomik, sosyal, bilimsel, sanatsal ve kültürel gelişmenin temelinde Protestan ahlakı olduğunu ileri sürmüştür. Bu tez tartışılabilir. Ama şu da bir gerçektir ki 19. yüzyılın sonuna kadar gelişmiş ülkelerin hepsi Protestan nüfusun çoğunlukta olduğu ülkelerdir. Bugüne baktığımızda Weber yanılmıştır diyebiliyoruz. Ama şu da bir gerçektir ki Amerika Birleşik Devletleri'nin milli geliri 23 trilyon dolar, Çin'in milli geliri 17 milyon dolar, Japonya'nın milli geliri 5-6 trilyon dolardır. İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye 57 Müslüman ülkenin toplam milli geliri sadece Japonya kadardır. Hatta dünyadaki ABD'deki 3 büyük firmanın piyasa değeri 57 İslam ülkesinin toplam milli gelirinden fazladır. Bunu sorgulamayacak mıyız? Bunun altındaki tüm kurumsal yapılarımızın ne halde olduğunu hesaba çekmeyecek miyiz? Din kurumu da, dini müesseseler de dahil olmak üzere. İslam adına konuşurken düşünmek lazım. Dünya milli geliri açısından bu verdiğim rakamlar şunu gösteriyor. Dünya adeta zekatını Müslümanlara bırakmış. Veya ihracat açısından bakıyorsunuz, 57 ülkenin kendisine yaptığı ticaret ve petrol ve doğalgazı bir yana bırakırsanız dış ticaret açısından dünya zekatını değil fitresini Müslümanlara bırakmış gibi gözüküyor. İslam adına konuşurken ve iş yaparken bu dünya gerçeklerini düşünmeyelim mi? Görevimiz sadece ve sadece inananlar olarak kendi bulunduğun ülkede nüfuz alanlarını genişletmek mi olmalıdır? Buna mı odaklanmak lazımdır? Allah'ın insanların Müslüman olmalarına ihtiyacı yoktur. Ama Müslümanların gerçekten Müslüman olmaya ihtiyacı vardır. Bir noktayı da hatırlatmak isterim. Hayatım boyunca pek çok ateistle İslam Üzerinde tartışmalar yaptım. Hiçbirinde hiç kimse benimle Allah'ın varlığı üzerinde tartışma yapmadı. Hepsi bizim ibadet ve muamelat konusu saydığımız meselelerle ilgili tartışmışlardır. Yani günümüzde muamelat ve ibadet konuları bile itikat konusu haline dönüşmüştür. Siz şimdi bu konuları fıkhın muamelat ve ibadetle ilgili delillerine dayanarak
Tamamlayın sözlerinizi.
yanılırsınız. Neden yanılırsınız? Kitap, sünnet, icma, kıyas diye muamelat konularını bu topluma anlatmaya kalktığınız zaman dinleyenler açısından itikat konusu olduğu için metodolojiyi yanlış seçmiş olursunuz. Bunun yerine akaid bilmiyle uğraşanların, kelam bilginlerinin dini nas hangisidir dediğinde kabul ettikleri mütevatir haber, akıl ve deneyi delil olarak aldığınız zaman günümüz toplumuna hitap edersiniz. Dünün muamelatı bugün itikat konusu haline gelmiştir. Onun için önce topluma sunacağı konularda zanna uyan bir yapı problemlidir. Halbuki Necm suresi 28. ayette ve inne zanne la yughni minel hakkı şey'a diyor. Yani zan sizi gerçeğe ulaştırmaz. Zannı ayıklayıp kesin hükümlere, kelamın delillerine, itikat
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet.